Mazgerdo, Mazgerdo, zerrê mi gureto, beşîme ez bê to, welatê xo.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Demokratik Kadın Hareketi'nden Ela Küçük kardeşimizi sahneye çağırıyorum.
Merhaba değerli dostlar. Merhaba değerli dostlar. Öncelikle sizlerle bir araya gelmenin koşullarını, ezilen halkların onurlu, mücadeleci kadınları şahsında sizleri selamlayabilmemizin imkanını yarattığı için Mazgirt Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizleri Demokratik Kadın Hareketi adına tüm devrimci coşkumuz ve heyecanımızla selamlıyoruz. Kadınları üreten bir yaşama dahil etmesi yönündeki çabalarından kaynaklı belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kadın mücadelesinin, kadın dayanışmasının güçlenmesi kendine inanan kadınların çabalarıyla, emekleriyle mümkün. Kendine inanan kadınların ve kadınların kendine inanması ve dünyayı değiştirme kararlılığını taşıması da kadınların üretmesinden geçer. Umuyoruz ki bugün açılışı yapılan Zarife Ana Kolektif Kadın Evi, kadınların yaşamlarını, hayatlarını anlamlandırabileceği bir mekan olma işlevini görür. Munzur her yıl yenisi düzenlenen Munzur Kültür ve Doğa Festivali kadınların şahsında Dersim'in kültürüne, diline, coğrafyasına sahip çıkabilme mücadelesinin bir adı, yemini olabilmeli. Yüzyıllardır vermiş olduğu mücadeleler, ciltler dolusu kitaplara sığmayan biz kadınlar, Dersim 38'de kendini sürgün, baskın, katliam şeklinde, bugün de yozlaşma, cemaatleşme adı altında kendini hissettiren iktidara, faşizme karşı bilinçli, kararlı bir duruşun sorumluluğunu taşıyabilmeliyiz. Yerel yönetimlerle ilgili de düşüncelerimizi aktararaktan devam etmek istiyoruz. Öncelikle yerel yönetimler sürecinde kadın bu sürecin neresinde olmalıdır gibi bir soruyla devam etmek istiyoruz. Sizler de bilirsiniz ki bizim belediyecilik anlayışımız söz, yetki, karar, halka şiarından da anlaşıldığı gibi belediyenin bütün unsurlarını, yerelin bütün unsurlarını, yerelin yapısal sorunlarını tartışmada, önerilerin hayata geçirilmesinde, karar alma süreçlerinde bir araya getiren, ortaklaştıran bir anlayışı temsil eder. Kadınlar da belediye bünyesinde kadın meclisi, kadın komisyonları şeklinde kendi özgül örgütlülüklerini oluşturaraktan kadın iradesinin önünü de açmış olacaklar. Kadın iradesinin kurumsallaşmasının da önünü açmış olacaklar. Şunu da belirtmek gerekiyor ki şimdiye kadar bizim o sahip olduğumuz hakları, kazanımları hiç kimse bize bahşetmedi.
Bunu yaşamlarını, bedenlerini ortaya koyan kadınlarımız onurlu insanca bir yaşam uğruna bedenlerini ortaya koyan kadınlarımız tüm dünya kadınları adına bu hakları tırnaklarıyla söküp aldılar. Ama henüz yolun çok başındayız. Çıkılacak daha çok fazla basamak var. Bunun için halklaşmak gerekiyor, kitleselleşmek gerekiyor. Günün politikalarına uygun perspektifler üretmek gerekiyor. Doğalında da kadın dayanışmasını güçlendirmek gerekiyor. Biz Demokratik Kadın Hareketi olarak böyle bir dayanışmanın içerisinde olma beklentimizin altını çiziyoruz. Bu sorumluluk bilinciyle hareket etme beklentimizin altını çiziyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri kadın dayanışmasını, kadın mücadelesinin güçlendiği günlerin umuduyla, saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
O yüzden şimdi asimilasyonlar, Dersim 38, sonraki süreçler, bunlar hiç 93, ambargolar ve halen şimdi en büyük zulmünü şimdi yapıyorlar. Ve bunu daha çok kültüre yönelik darbe vuruyorlar. O yüzden diyorum ki gelin hep beraber bu dalları kırılan, fırtınalar, kar, boran altında kalan bu memleketi, bu coğrafyayı, Dersim'i ve ağacın köküne sahip çıkalım. O kökü eğer biz kurutmazsak o kök tekrar dallar verir ve yeşerir. Hepimiz birlikte buna sahip çıkalım.
Ben şimdi Mazgirt yöresinde çocukluğumda köy düğünlerinde bu söylenen parça Malan Barkır. Belki siz bunu folklor parçası olarak duydunuz ama bu Hıran yöresine ait, bu Mazgirt yöresine ait bir türküdür, kılamdır ve ağıttır. Dersim'in katliamını anlatan bir şeydir. Yıllar önce Sümeyra bunu farklı bir tarzda okudu ve gerçekten ağıt tarzında okudu. Ben de ona yakın bir şekilde okuyacağım. Belki kulağınız alışık değil ama dinlersiniz.
Merhaba, hoş geldiniz Ali Bey. Bak paraşüte bak, paraşüt uçuyor. Ya paraşütler uçuyor. Bak bak orada bak. Ya ne güzel dümeni var, istediği yere çeviriyor ha. Vallahi ya. Musa demek ki ne güzel dümeni var, her tarafa çeviriyor onu ya. Kızlar geldi, hanım da geldi.
Anne baba istemiyor çocuklar pek dışarı çıkmasın. Yani özellikle yanımızda kalsınlar.
İşte diyorum ya zaten
İşkenceler için
Zaten her zaman
Ali hoş geldin. İyisin.
Bunlar nerede çocukta kimse var mı arkadaşlar da burada?
Bak gel Zekiye Sarı, onlar burada oturuyor.
Kim?
Zekiye Sarı.
Şerminler de orada.
İçin tahta çarmıha geldik ey halkım, unutma bizi. Zulüm sığmaz iken köyden şehire, bize mezar oldu kan kızıl dere. Yavuklu yerine çıplak mavzere sarıldık ey halkım, unutma bizi. Yavuklu yerine çıplak mavzere sarıldık ey halkım, unutma bizi. Her sabah vaktinde tan atışında kızıl güller açtı dağlar başında. Faşist namluların her kurşununda vurulduk ey halkım, unutma bizi. Vurulduk ey halkım, unutma bizi.
Sağ olun. Şimdi yine Mazgirt yöresinin bir kılamı. Rında mı?
Rındamın abetini, rındamın rındamın, rındamın abetini, rındamın çavreşade, belu bellerjini, rındamın rındamın, belu bellerjini, rındamın çavreşade. Rındamın kundur batın, rındamın rındamın, kundur bırın beşartın, rındamın çavreşade, kursi ile ketrjandım, rındamın rındamın, kursi ile kıstırjandım, rındamın çavreşade. Nivane rınde hatın, rındamın rındamın, nivane rınde kine, rındamın çavreşade, koli yok ezüren, rındamın rındamın, koli kuro birçine, rındamın rındamın.